Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Ve bihi nesta'in. Allahümme iftah aleyna ebvâbe hikmetike ve enşur aleyna hazaine rahmetike ya zel celali vel ihsani vel ikram. Nerede kaldık? Erbaun devaun. He?
وقال جعفر.
وقال جعفر بن محمد.
Ayetin üstü. Erba'un.
Tamam, onu diyorum zaten. Erbaun devaun li arba'in. Dört şey, dört şeye ilaçtır. Bu sizde yok herhalde konu başı olarak. Diğer kitaplarda yazılmıyor. He. Ve kâle Cafer bin Muhammed dedi ki acibtu, acip gördüm, acayip gördüm. İlgimi çekti. Tamam. Limen o kişiye ki acayip gördüm. Limen o kişiye ki buliye musibetlenmiş, belalanmış. Bi erba'in dört şeyle musibetlenmiş. Keyfe nasıl yagfulu an arba'in? Nasıl dört şeyden de gafil olur? Allah ona dört bela vermiş. O kişi de dört şeyden de gafildir. Anladın mı? O adamdan hayret ettim. Yani ilgimi çekti. Çok acayip gördüm. Öyle bir insan ki dört bela var başında ama o kişi dört şeyden de gafildir.
Ben.
Bir, men buliye bil gammi, kim ki dertle, sıkıntıyla ne olursa belalanırsa, tasayla, sıkıntıyla, keyfe la yekulu, nasıl demez la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Derdi, tasası, sıkıntısı var. Nasıl demez la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin demez. Vallahu Teala, Allah Celle ve Ala der ki festecebna lehu ve necceynahu minel gammi ve kezalike nuncil mu'minin. Değil mi? Ayet-i Celile'de Nun büyük balığın adıdır. Büyük balık. Yani Hazreti Yunus'u yutan balığın adıdır. Nun. Zennun, Nun'un sahibi. Anladınız? Nun'un sahibi. Yani Hut büyük balığın sahibi. Orada sahip derken yani onunla olan alakası, öyle bakma ben oğlum. Şöyle biraz güzel dur. Onunla olan alakası. Anlaşıldı? Ne zaman Hazreti Yunus Topluluğunu terk etti. Gadabe asifen. Yani ne oldu? Dediklerini yapmadılar diye öfkelendi, bıraktı. Sonra deniz kenarında bir dalga vurdu. Balığın karnına düştü. He? Ve ne dedi? Yani ben nasıl topluluğumu bıraktım yani? Yapmamam lazımdı. O karanlıkta ne dedi? Dedi ki la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bu duayı yaptı. Yani seslendi Rabbine. Senden başka ilah yoktur. Sen her noksan sıfattan münezzehsin. Muhakkak ki ben hata edenlerden, yani ben yanlış edenlerden oldum. Cevabında Allah Celle ve Ala Kur'an'da geçiyor bu. Ayet-i Celile'de festecebna lehu. Onun bu seslenmesine, yakarışına ne yaptık? İcabet ettik. Ve necceynahu minel gammi. Onu dertten, tasadan, sıkıntıdan kurtardık. Ve kezalike. Böyle de nuncil müminin. Müminleri de kurtarırız. Ne dedi bu zat? Kim ki derde tasaya düşmüş ve bunu demez. Halbuki Allah Celle ve Ala böyle diyeni kurtardı. Sen de Allah seni de dertten tasadan kurtarsın. He? Anladın mı Murat? وَمَنْ خَافَ şeyen, kim ki bir şeyden korkarsa keyfe la yekulu, nasıl demez? Hasbunallah ve ni'mel vekil. Vallahu Teala Allah Celle ve Ala buyuruyor ki فَانْقَلَبُوا بِنِعْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ وَفَضْلٍ لَمْ يَمْسَسْهُمْ سُوء. Allah'tan fazilet ve nimetle dönüverdiler. Ya da dönüştürüldüler ya da oluverdiler. Ve lem yemseshum su, ve onlara hiçbir kötülük de dokunmadı ya da dokunmayacak. Ha? Notunu alsan daha iyi olmaz mı Yahya Efendi, Seyyid Yahya? Güzel notlar var burada, bilgi alman gerekir. Masal dinler gibi dinleme yavrum. Evet. وَمِنْ mukrim bihi وَمَنْ mukire bihi. Evet. وَمَنْ mukire bihi. Yani onunla oyun oynanan, tezgah kurulana kişiye nasıl keyfe la yekulu demez. Ve ufevvidu emri ilallah. Ancak ben işimi Allah'a bırakırım. İnnallaha basirun bil ibad. Muhakkak ki Allah Kullarını görendir, gözetleyendir. Vallahu Teala Allah Celle ve Ala buyuruyor ki فَوَقَاهُ اللّٰهُ سَيِّئَاتِ مَا مَكَرُوا. Allah Celle ve Ala o kulunu korudu. Neyden? Kötülükten korudu. Değil mi? Neydi? Bir de o kötülük neydi? Ma mekeruhu. Ma o şey ki mekeruhu. Onunla ilgili ne yapıyorlardı? Ona dezgah kuruyorlardı. Tezgah. Oyun kuruyorlardı. Allah Celle ve Ala korudu o kulunu. Ne diyecek? Oyuna gelmeye, oyun kurulan kişi ne diyecek, ne dua edecek? Bu dua edecek. Ve ufevvidu emri ilallah innallahu basirun bil ibad. Bunu sürekli tekrar edecek. Dert tasaya düşen la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Allah ona bir kapı açıncaya kadar bekleyecek. Değil mi? Evet. Korkuya düşen kişi de hasbunallah ve ni'mel vekil diyecek. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ve men ragabe fi şeyin, kim ki bir şeye rağbet eder de nasıl demez? Değil mi? Keyfe la yekulu demez. Maşallah la kuvvete illa billah. Vallahu Teala Allah Celle ve Ala feasa rabbi en yu'tiyeni hayran min cennetike. Bunu der. Tamam? Allah Celle ve Ala. Evet, anladınız burayı? Çözdünüz. Peki. Mudebbiril halaiki ecmaine. Allah Celle ve Ala. Daha biz neredeyiz? Ön sözde. Mukaddimeyi ne yapıyoruz? Şerh ediyoruz. İmam Nevevi'nin mukaddimesini şerh ediyoruz. Nevevi Hazretleri. Ne demiştik İmam Nevevi Hazretleri hakkında? 48 yaşında vefat ediyor. Yazdığı eserlerle vefatı, ömrü birbirine ters düşüyor. Yetmiyor. Doğduğu günden vefatına kadar her güne 7, 7, 8 sayfa düşüyor yazdığı eserler. Anlaşıldı? Koca Minhac, ondan sonra Şafii mezhebi tabi, Mecmu'l Fetavası var Şafii mezhebinde. O Sahih Buhari şerh etmiş. Anlaşıldı? Yani çok büyük eserleri var İmam Nevevi Hazretleri. Mudebbiril halaiki ecmaine. Allah Celle ve Ala tüm mahlukatların umurlarını, işlerini tedbir eden, görendir, yönetendir. Ey musarrifu. Ne demek? Musarrifu umurihim. Onların işlerini tasarruf eder. Ala vifka meşiyetihi. Dilediği yön üzerine, dilediği şey üzerine yarattıklarının neyini yapar? İşlerini tasarruf eden. Türkçedeki tasarruf tutan manasında geliyor değil mi? Kısmak. Ama yok, Arapçada sarf eden. Yani yöneten, idare eden, çeviren, tamam? Ama dilediği meşiyet, dilediği yol üzerine ne yapar? Dönüştürür. Anladınız?
Yani yeryüzünde bir ağaç yaprağı bile ondan izinsiz düşmez yere. Ondan izinsiz, habersiz ağaç yaprağı bile yere düşmez. Artık varsayın talebenin ilimle, hadisle, okumasıyla, medreseye gitmesiyle hepsi onun iradesiyle gerçekleşir. Min icadin ve i'dam. Yani bu dilemesi var olma yönde olsun ya da yok olma yönünde olsun. Ve i'ta'in ve men'in. Verme yönünde olsun ya da men etme yönünde olsun, değil mi? Talebe okur, Allah verir ona. Talep eder, Allah verir. İstemez, Allah onu keser. İlimden keser, değil mi? Ya da kısmetini keser, nasibini keser. Layık olmadığı için, değil mi? İlme veyahut da talebeye, değil mi? Daha fazla fazla verir. Biz de ya Rabbi bize fazlasını fazlasını ver ya Rabbi. Biz fazlaya talibiz, değil mi? Evet. Ve i'zazın ve izlal. Ya da güçlendirip ya da zelil eder. Neyi yönde dilediği varsa. Değil mi? Mudebbirul halâki ecmaîne. Bu onun mananın içine bu da girer. Dilediğini aziz eder, dilediğini de zelil eder. Ya Rabbi sen bizi zelil, perişan eyleme. Ve sıhhatin ve maradın. Dilediğine sıhhat, dilediğine de hastalık verir. Sıhhat da ondan, değil mi? Hastalık da ondan. Ve gayri zalik. Ve bunun dışında. Ala hasebi ma taktadihi hikmetihi el baliga. Ney hesabınca? Kendi hikmetinin balig, deri, yani yüce, büyük olan hikmetinin gereksinimi neyse o hesapça Allah Celle ve Ala halaikleri, mahlukatlarını tedbir eder, yön verir ve iradesi yönüyle onları yönlendirir. Burada feyenbeği gereklidir lil akili ne olan? Ahmak olmayan, geri zekalı olmayan, değil mi? Aklı olan kişiye gereklidir. Ella yehteme bi ahvali dünya. Dünya halleriyle ne olmasın? Çok ehemmiyet vermesin dünya hallerine. Bel yusellimu emrehu li mevlahu. Ne yapar? Teslim etmesi lazım. İşini, değil mi kime? Mevlasına, Rabbine. İşini Rabbine teslim etmesi gerekir. Akıllı kişi. Ben tedbir aldım. Ben az tedbir aldım. Takdir hüdadandır derler değil mi Türkçe? Takdir Allah'tandır. Allah ne takdir ederse o gerçekleşecek. Ben ne yapayım? Ben okumayayım. Talebesiniz siz. Ne okuyacaksınız? Siz ben dersimi yerine getireyim, okumamı yapayım, görevimi yapayım, anlamayı.
Zihin açılmasını, değil mi? Daha daha fazla anlamayı da Allah bana takdir etsin. Bu bir. İkincisi dünya işlerinde de nedir yavrum? Dünya işleri. He? Sen dünya işleri yarın böyle olacak, afet gelecek, şu olacak, bu olacak, ben bugünden aman yarın ne olacak derdine tasarısına düşme. Tedbirini al, takdiri yarının sahibi Allah. Allah'a bırak işini. Allah senin işini rast getirir. Anladın? Evet. Devam edelim. Kema kâle Şeyh Ebu'l Hasan el-Bekri nefa'anallahu. Şiirde diyor ki Sellim umureke lil-latifil alimi ve arih fuadeke min cemi'il alemi ve'lem bi ennel emre leyse kema teşâ bel ma yeşâullah ve ahkâmu hakimin. فاطرب وطب وانسى الهموم جميعها إن الهموم تزيل لب الحازم. لا ينفع التدبير عبدا عاجزا فاتركه تبقى في نعيم دائم. Ne kadar güzel söylemiş. Sellim umureke lil-latifil alimi. Değil mi? İşlerini kime bırak? Lil-latifil alimi. Latif ve alim olana bırak, Allah'a. Ve erih fuadeke, kalbinde rahat bırak. Ne yük ediyorsun kendine? Min cemi'il alemi. Bütün alemden de işini, kalbini, gönlünü rahat tut, ferah tut. Ve alem bil ki bi ennel emre leyse kema teşâ. Ah, bu çok güzel değil mi? Ne demek? Kim mana verecek? Dur Yunus.
Ve alem sen bil bi enne emre senin o işin senin.
He. Senin o işin diye bir cümle kurulamaz burada. Bir enne he.
muhakkak ki iş Leyse yoktur kema teşa. Mesela bir
Kema kelime kelime git ki.
Kema nasıl ki teşa
Şa'ye teşa.
Senin dilediğin gibi.
Aferin. Ne demek?
Sen dilediğin.
Hiçbir iş senin dilemen gibi değildir. Sen diliyorsun diye öyle olacak değildir. Değil mi? Ben istiyorum ki yarın zengin olayım, değil mi? İstiyorum. Olabilir mi? İstememle olmaz. He? Yalnız zengin olabilmenin yolu var. O da o yolda sana nasip olur mu olmaz mı? O sebep olur mu olmaz mı? O da belli değil. Olmaz. İş istediğin gibi değildir.
Anladınız mı? Kimin? Bel ma yeşâallahu ahkemul hakim. Değil mi? Yani hakimlerin, karar vericilerin, hüküm edicilerin en ehkemi, en daha hüküm edenidir. Allah Celle ve Ala o dilerse olur. Yani senin işine hükmederse olur, olmazsa. İsterse kun, kun
İstersen.
Evet.
feyekun. O zaman ne dua edeceğiz? Duamız, Ya Rabbi işimi, arzumu, talebimi kaf ve nun arasına sıkıştır ya Rabbi. Nasıl bir dua? Kaf ve nun. Ne demek kaf ve nun? Yunus Efendi? Musa Efendi. He? Nun. Kaf ve nun arasına.
Kun Kun
He? E tamam da. Kaf sen ol dediğinde nunla feyekun oluverir. O arada benim de işimi sıkıştır yani. Sen ol da oluversin. He? Nasıl bir dua? Ya Rabbi ben senden hayırlı ilim nasip et, istiyorum. Bana nasip et. Bu talebimi de kaf ve nun arasına yerleştir ya Rabbi. Kun emrinin başlangıcıyla nun emrinin, değil mi? Bitmesiyle. Nunla bitmesi. Ol, oluverir. Çözdünüz mü? <clears throat> Evet. Şiir böyle devam ediyor. Bir şiir daha var. Kâle Seyyidi Ebu'l Hasan Eşşazili. Şazili tarikatının, değil mi? Müessisi yani şeyhi, piri Ebu Hasan Hazretleri. Men arada izzet dareyn. Kim ki her iki dareyn yani dünya ve ahiret izzetini isterse fel yurih mined dünya cesedehu ve kalbehu. Fel yurih <clears throat> rahat bıraksın dünyadan. Cesedini de kalbini de dünyadan rahat bıraksın. O zaman dairen saadeti olur. Dersine çalışabilirsin. Şöyle biraz sesin gelsin bana. Şöyle öyle göreyim seni. Evet. Ba'ithir Resul. Kimdir Allah Celle ve Ala? Mukaddimenin devamı. Resulleri gönderendir değil mi? Ey mursilihim. Gönderendir onları. Bil avamiri ve nevahi. Neylerle? Emirlerle ve nehilerle. Yani emir yapın emirleriyle ve yapmayın sakınmalarıyla. Vehum peygamberler de selâsu mi'etin ve selâsete ve aşara. 313 Resul. Ev ya da arba'ate aşara ya da 314 ev hamsete aşara ya da 315. İhtilaf var. Yecibu gereklidir aleyna. Yecibunun aslı nedir?
Yecvi.
He?
Yecvi.
Yecbiru.
Yenc vi bu.
Vibu.
O ecabeninki oldu.
Yecibunun aslı nedir?
Yücibu.
He?
Yücibu.
Nedir Musa?
İcabet.
Oğlum yecibunun aslı diyorum değil mi?
Yecvibu.
He?
Yecvibu.
Oğlum o ecabenindir.
Yemcibu.
Ha şimdi oldu. Ne oldu? Niye vav gitti?
Fail fiili illet harfi olduğundan dolayı.
Tamam niye gitti? Niye gitti? Murat Aziz'de geçti bu. Okudu. Mu'telül Fa'da.
Mütelfası vav. Bundan dolayı hazfolundu.
He?
Yef'alü vezni üzerine olduğu için ve vav da vav fiili de illet harfi olduğu için selam vav hazfolundu.
He. Sadece vav'da aynı fe kesreli olduğu için gidiyor değil mi? Yecib. <laughs> Otur otur. Otur otur. Dersine çalış yavrum. Evet. Yecibu gereklidir aleyna bizim üzerimize ya da bize değil mi? En na'rife 25 minhum. Bunlardan sadece 25 tanesini tanımamız vaciptir. Bi esmaihim değil mi isimleriyle? Ve kad nazamahum Şeyh Muhammed Eddemnehuri. Bu zat tanzim etmiştir. Ala hasebi tertibin fil irsal. İrsal kitabında bunları tertibine göre söylemiştir. Ela inne imanen bi rusulin tahattama ve hum Ademu İdrisu Nuhun alel vela ve Hudun ve Salih Lutu ma'a İbrahim eta keza necluhu İsmailu İshaku fuddila ve Yakubu Yusuf thumme yetlu Şuaybuhum ve Harunu ma'a Musa ve Davudu zul ula. Süleymanu Eyyubun ve Zülkifli Yunusun ve İlyasu eydan vel yes'a zâke fa'qila. Keza Zekeriya thumme Yahya gulamuhu ve İsa ve Taha hatimen kad tekemmela. 25 tanesini bu şekilde ne yapmış? İsimlerini zikretmiş. Bunların ne yapmamız lazım? Bunların isimlerini tanımamız akidevi bir görevdir. En az. Değil mi? Salavatuhu el mutekerrire. Yani salavat güzel bir cevap şerh etti. Mutekerrire. Tekrar eden rahmeti. Ve fi ba'd nusahi salatuhu demiş. Bil ifrat müfret ama burada ceme salavatu topla. Ey rahmetuhu'l makrunetu bit ta'zim. Rahmeti ki nedir? Makrundur beraberinde ta'zimle. Değil mi? Ve selamu ey tehiyyetuhu, tehiyyeti. Değil mi? Yine burada bir bağlama esenliği, selamı. Burada tahiyyet manasında getirdi. Tahiyyet selam verme. Ama burada gaye nedir yine? Rahmettir değil mi? Allah'ın rahmeti. Aleyhim ey rusul peygamberlerin üzerine olsun. Ve cema'al musannifu beyne salati ve selami. Salat ve selam arasını ne yaptı? Topladı. Hurucen min keraheti ifradi ahadihima anil ahar.
Ne yaptı oğlum? Çıkmak için yani musannif ceme getirdi. Cem'e topladı salat selamı. Min keraheti ifradi ahadihima anil ahar. Yani birini diğerinden müfret olarak getirmemek için. Ondan kerih gördüğü için o durum. Anladınız mı burayı? Ha. Ve istazharal munavi enne asla sünneti yahsulu bil ityani bi ahadihima. İstazharel munavi. Munavi zattır herhalde. İzhar etti ki enne asla sünnet, sünnetin aslı nedir? Yahsulu hasıl olur bi ityani getirmek ile bi ahadihima. Bunlardan bir tanesini getirmek yeterlidir. Sünnet tamamlanır. Tamam mı? Ancak ve kemaluha tam olması da ne iledir? İnnemâ yahsulu bi cemi'ihima. İkisini beraber getirerek ne olur? Salat ve selam getirerek olur. Kavluhu ilel mükellefine. Aleyhim üzerlerine olsun dedi. Kimlere? İlel mükellefine
Sorumlu olan. Sorumlu olan.
mükelleflere. Şimdi biz burada böyle okuyoruz, sen öyle uyukluyorsun. Olmadı Seyyid Yahya. Oldu mu Seyyid Yahya? Olmaz. Okuman lazım. Kaydediyorum ben. Aynı zamanda sana uyarmaları yarın dersleri dinlediğinde nokta olarak dinleyeceksin. Seyda bu da Seyyid Yahya'yı uyarmıştı. Burada kaydediliyor. Allah nasip ederse paylaşılacak. Anladınız mı? Peki ilel mükellefine kimlere?
Sorumlu olan.
Mükellef olan, sorumlu olan kimselere. Mutealliki bi baisi. Bu kimlere, kime muteallıktır? İlahi carra el mükellefin olan mecrur. Bais. Biliyorsunuz zarf nereye muteallık oluyordu? Fiil veya da fiil manasında. Bais nedir? Sıfat-ı müşebbehedir değil mi? Sıfat-ı müşebbehedir. İsmi faildir.
İsmi fail.
Evet. Vel mükellefun. Kimlerdir? Mükellef, sorumlu olan kimseler. El baliğune, akıl bali olanlar. El akilune, tamam mı? Summu adlandırıldılar bidalike mükellef diye. Niye? Li tehammulihim mutahammul yüklenmeleri vardır. Külfeten ey meşikkate. Neyi sorumluluğu ve zorluğu yüklendikleri için. El evamiri ve nevahi. Neylere? Emirleri ve yasakları. Değil mi? Emirleri ve yasakları yüklendikleri için. Tekrar edelim. Summu bizalike mükellef diye adlandırıldılar. Niye? Baliğ ve akıllılara. Litahammulihim külfeten. Neyi? Külfeti?
Yüklendikleri için. Külfet de nedir? Meşikkatel evamiri ve nevahi. Meşikkat yani zorluk, yapma zorluluğu ve yapmama zorunluluğu. Zorluğu. Anladınız mı? Külfet, yük. Anladınız mı? Yani nefsin hoşuna gidiyor mu? Zordur namaz kılmak. Nefsin hoşuna gidiyor. Kavluhu lihidayetihim muteallikun eydan bi ba'is. Vel hidaye ma'naha eddelale vel irşad. Yönlendirme, delalet etme. Ey li ecli irşadihim ve delaletihim ala suluki sebilil huda. Ne yolu üzerine? Hidayet yolu üzerine. Delal vel irşad ey li ecli irşadihim, onları yönlendirmek için ve delaletihim, onlara delalet etmek için. Ne üzerine? Ala suluki, yol üzerine. Sebilil huda. Suluk sebilil huda. Hidayet yolu sülükü üzerine. Ve tecennub, sakınmak, tarikir rida, tamam mı? Rıda değil. Rıda ey helak. Helak yolundan da sakınmak üzere. Evet. Burada duralım. Ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin. Anladınız mı? Anlamadığınız bir yer var mı? Hı? Hadi bakalım. Tekrar edelim.